Arkadaşlar elimden pay biçer misiniz? Önceki geldiği zaman böyle miydi? Oğlum ben bile hayret ettim lan şu an. Vay canına be. Oğlum bu ne? Maşallah lan. Oğlum kocaman olmuş lan. Arkadaşlar kocaman olmuş, kocaman olmuş. Resmen sizinle birlikte ben de hay yani hayret ediyorum ya. Diyecek hiçbir şeyim yok. on günde arkadaşlar sonuç bu. on günde sonuç bu. Elim kadar olmuş lan şerefsiz. Maşallah diyorum ve akvaryumun içine atıyorum geriye. Abi yani Pegasus'lara bakmayalım bile. Düş Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kardeşlerim ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar bugün harika bir videomuz var. Bugün çok mutluyum, bugün çok huzurluyum. Arkadaşlar biliyorsunuz balıklarımızı boylandırmaya almıştık. Gerçekten ama gerçekten çok fazla işe yaradı. Challenger'larımız çok çok büyüdü. Oscar'larımız çok çok büyüdü. Ama arkadaşlar bunun yanında E, bu on günlük süre içerisinde kötü bir olayla da karşılaştık. Kötü bir durumla da arkadaşlar boğuştum diyebilirim. Peki o durum nedir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi akvaryumumuzun suyu masmavi. Arkadaşlar Oscar balığımızdan bize bir beyaz benek hastalığı geldi. Bu Oscar balığını arkadaşlar ben dahil üç arkadaş almıştık. Üçümüze de arkadaşlar balıklar geldikten birkaç süre sonra arkadaşlar belli ki e, Oscar'larımızın mukozası arkadaşlar zayıflamış ve bu sayede de bize beyaz beneği getirdiler. Arkadaşlar çok uğraştırdı beni. Yani bir hafta kadar rahat uğraştım. Bunları anlatacağım. Bugün dolu dolu harika bir videomuz var. Balıklarımızı yemleyeceğiz. Balıkların boyunu göstereceğim. Arkadaşlar beyaz beneğin tedavisini değil ama beyaz benek nasıl oldu, neler başımıza geldi bunlardan bahsedeceğim. Beyaz beneğin tedavisini arkadaşlar bir sonraki videomuzda sizlere detaylı olarak çok harika, çok süper bir şekilde anlatacağım. Ben atlattım. Sizin de atlatmanız için arkadaşlar neler yapmanız gerektiğini bir sonraki videomuzda sizlere anlatacağım. Videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Lütfen like, yorum yapmayı unutmayalım. Abi dediniz balıkların bir yemlenmesini bize niye göstermiyorsun? Ben de dedim ki balıklarım madem ki boylandı, madem ki dedim hastalık da geçti bu arada. Sizlere arkadaşlar hem yemleme hem de bir boylarını göstereyim istedim. Aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Tam akvaryumu dolduruyordum lan neden bir video çekip sizlere göstermiyorum derken işte buraya kadar geldik diyebilirim. Arkadaşlar öncelikle beyaz benek hastalığı bize nasıl geldi onlardan size bir bahsedeyim. Arkadaşlar aldık getirdik ve e, Oscar'larımızı biliyorsunuz. E, bıçakta bir sorun yoktu. Oscar'da ama geldiği zaman arkadaşlar balık form olarak demek ki zayıflamış mukozası. Yani onu koruyan kısım arkadaşlar e, zayıflamış. Ondan sonra buraya gelince arkadaşlar biz de beyaz beneği patlattı. Ondan sonra arkadaşlar bizim işte aldığımız abilerimden Mahmut abi almıştı. O yine arkadaşlar akvaryumu komple beyaz benek sardı. Ondan sonra bizim Alp var biliyorsunuz kırk beş santim köpek balığı olan. Arkadaşlar yine onun da e, balıkları arkadaşlar Bir beyaz beneğe bulaştılar. Ondan sonra arkadaşlar tabii biz bunları karantinaya aldık. Balıkları kurtarmaya çalıştık. Bir de şöyle bir durum oldu. Bıçak balığımızın durumu ağır. Şu anda hala tedavide. Onu arkadaşlar burada tutmuyorum. Ona özel olarak bir bakıyorum. Bunlar kurtuldu. Bıçak balığına şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Oscar'larla biliyorsunuz çok yan yana geziyorlardı. Pegasus ve Challenger'lar onlardan bir miktar daha uzak gezdikleri için arkadaşlar onlar kadar etkilenmediler. Ben bu balıkları fark ettiğim zaman arkadaşlar e, Challenger'ların da e, beyaz benek sıkıntısında arkadaşlar en çok Oscar'larda vardı. Oscar'lar bir anda patlattılar arkadaşlar. Ondan sonra bıçak balığı vardı. E, bıçak balığı Oscar'ı da geçti beyaz benekte. Ondan sonra arkadaşlar Challenger'lar geliyordu. En az beyaz benek Pegasus'lara arkadaşlar bulaşmıştı. Neyse abi, tabii biz bunların tedavisini falan sizlere bir önümüzdeki videoda anlatacağım. Tam olarak neler yaptık, nasıl geçti falan. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere, ana tankınızda tedavi etmenizi önermem açıkçası ama e, ben başka bir akvaryum açmak istemediğim için ve e, benim akvaryumumda arkadaşlar taş olduğu için iki kısım ve arkadaşlar köşeleri de alüminyum kaplama olduğu için akvaryumda benim silikonlarım e, metalini çektiği halde göstermiyor bize. Görsel olarak bir bozukluk vermediği için ben dedim ki bu akvaryumda bir tedavi yapacağım. Ondan dolayı arkadaşlar böyle bir başımıza olay geçti. Tabii siz belki bu videoyu e, ilk boylandırma videosundan on gün sonra izlemiyor olabilirsiniz. Belki üç gün, beş gün, belki bir hafta sonra izliyor olabilirsiniz ama arkadaşlar ben videoları stok yaptığım için sizlerden çok çok önde gidiyorum ve bu yüzden e, yani kısa sürede ben bu videoyu yüklersem siz yine de bilin ki o bizim boylandırma sıfır T L videomuzdan sonra tam on gün geçti. Ondan sonra arkadaşlar bu videoyu çekiyorum. Haberiniz olsun. Abi o zaman like yorum yaptığınıza göre ilk önce beyaz benek sıkıntımızı anlattık. Şimdi de arkadaşlar akvaryumun üstüne çıkıp sizlere balıkları göstereceğim. Arkadaşlar çünkü Challenger'larımız Pegasus'ların boyuna neredeyse geldi arkadaşlar. Yani şu an e, şöyle söyleyebilirim size, yirmi iki Kasım'dayız. iki ayda arkadaşlar iki, iki ay yirmi gün oldu. Ciddi manada bir büyüme var. Fark edeceksiniz. Hatta ben unutmazsam bu videoya ilk aldığım hallerini koyacağım. altı yedi santimlerdeydiler. Şu an arkadaşlar on altı santimlere geldi challenge'larımız. O zaman hadi bakalım. Hatta on altı on yedilere geldi diyebilirim abi. Çok güzel oldular. Hemen şöyle bir sandalyemi yukarıya getireyim. Önce balıkları göstereceğim size. Sonra da arkadaşlar çılgın bir şekilde onları yemleyeceğiz. Çünkü artık hayvan gibi yemiyorlar arkadaşlar. Yani yemden durdurakları yok. İsterseniz dört öğün atın, isterseniz beş öğün atın. Yine de arkadaşlar yiyorlar. Biraz da tabii arkadaşlar hastalıktan çıkmalarının da bir e, şeyi vardı bunda. Hani onun da bir acıkmışlığı vardı. Artık hayvan gibi yemek yiyorlar. Onu birazdan size göstereceğim. Hadi gelin bakalım.
Evet arkadaşlar, en sonunda yukarıdan görünüşü sizlere göstermeyi başardım. Birazcık netleme sıkıntılarımız oldu. En sonunda tekrardan ayarlamayı başardım. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi altı tane pe-, e, balığımız var. altı tane köpek balığımız görünüyor. Arkadaşlar bunlardan hangisi Pegasus, hangisi Challenger diye size sorsam herhalde büyük ihtimalle bilemezsiniz, kestiremezsiniz. Abi çünkü çok çok büyüdüler. Ya boyları birbirine çok çok yakın oldu artık. Ya gençler, Challenger'lar bir atağa geçti. Gerçekten şöyle bir bakıyorum gözle. Hani, e, ben bile yukarıdan arkadaşlar hani o kadar zaman baktığım için ayırt edebiliyorum. Yoksa gerçekten ayırt edilecek gibi değiller. Ciddi ciddi büyüdüler balıklarımız. Yani size göstermiş olduğum o taktik, on günlük bu çalışmamız gerçekten işe yaradı gibi görünüyor. Çünkü balıkların arkadaşlar boyutları artık aynı olmuşlar. Gençler bunun dışında sadece hani Pegasus ve Challenger'larımız büyümemiş. Bunun dışında abi Oscar'larımız da her ne kadar beyaz benekle uğraşıyor olsalar da şu anda tabii kurtuldular. Onlar da ciddi manada arkadaşlar büyüdü. Şu an görüyorsunuz yani dişiyle erkek neredeyse aynı boya gelmiş. Eğer ki hatırlarsanız ilk geldiği zamanlarda çok ciddi bir boyut farklılığı vardı. Ha yandan baktığımız zaman yine bu boyut farkını görüyoruz. Çünkü balığın hani şişman ve zayıf olmasından mütevellit ama, e, şöyle söyleyebilirim ki ciddi manada balıklarımız çok büyüdü. Şu Pegasus'a bir bakar mısınız arkadaşlar? Ciddi manada ya bir dev olmuş ya. Yani görüyorsunuz benim büyük vatozumun yanına gitti ve vatoz da ciddi manada hani boy ölçüşecek boya gelmişler. Abi bayağı bir dip çekimi yaptık. Tabi burada akvaryumdan anca kurtardık balıklarımızı. Çevre, e, bıçak balığımız hala tedavide. Onu buraya koymadım çünkü bunlar kurtuldu. Baktım onda hala biraz daha var. Onu da kurtarayım. Onu da size arkadaşlar en yakın zamanda göstereceğim. Gençler balıklarımız harika olmuş maşallah diyeyim. Lütfen sizler de bir maşallahınızı esirgemeyin. Abi ama akvaryumumuz havuz gibi. Yani nereden baksanız dört yüz litrelik bir akvaryum bu. Ee, yani kaça kaçtı burası? yüz otuz santim arkadaşlar, altmış beş santime elli santim mi? Öyle bir şey arkadaşlar. Ölçüleri ciddi manada büyük, kuvvetli, güzel bir akvaryum. Ee, arkadaşlar dediğim gibi şöyle söyleyeyim size, hani neden size ana tankınızda e, bu tedaviyi yapmayın diyorum. Çünkü arkadaşlar bu metilen mavisi akvaryumun silikonunun içine nüfuz ediyor arkadaşlar. Şöyle de gördüğünüz gibi ya bakın boru dahi mavi olmuş. Arkadaşlar bende şuranın taş olması, şurada arkadaşlar yine, e, köşesinde böyle bir demir parçasının olması falan benim de akvaryumu o kadar da kötü göstertmiyor. Dibi arkadaşlar mavi oldu silikonları ama şöyle söyleyebilirim ki oraya zaten kum geleceğinden dolayı bir sıkıntımız olmayacaktır. Zaten şurası hiç görünmüyor. Orası da mavi oldu ama görünmüyor. Bundan dolayı arkadaşlar sizlere diyorum ki ana tankınızda arkadaşlar metilen mavisi kullanmayın. Çünkü kullanırsanız silikonunuz hapı yutar. Abi maşallah balıklarımıza gerçekten efsane oldular. Şimdi arkadaşlar balıklarımızın boyutunu gördüğümüze göre bunları çılgınca bir yemlemeyelim mi? Bunlara dolu dolu bir yem atalım arkadaşlar. Tam şu orta merkezine bir yem bırakalım ve balıkların nasıl saldırdığını size göstermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar Pegasuslarımız da artık çok ama çok açıldılar. Akvaryuma alıştılar.
Önceden biliyorsunuz neredeyse on gün boyunca çok çok narin yem yiyorlardı. Yani yem yediklerini ben bile görmüyordum neredeyse ki size nasıl göstereyim. Ondan sonracıma ben bu bir haftalık süredir falan iyi görüyorum ki abi Pegasuslar da gerçekten canavar gibi artık yem yemeye başlamışlar. Abi hangisini göstereceğimi bulamıyorum ya, çünkü çok güzel oldular. Gerçekten ilk geldiklerinde yedi santimlerde, şu anda on yedi santimler. Sadece iki buçuk ay geçti arkadaşlar, iki buçuk ay. Gerçekten efsane oldu maşallah ya. Şuna bakar mısınız? Hele arkadaşlar Oscar'larımızı göstermek istiyorum. Şerefsiz Oscar'lar tabii hastalık getirdiler. O da ayrı konu. Onlara bir biraz sinirliyim, kızgınım ama işte çok güzeller, ne yapacağız? Ee, o yüzden kendilerini affettiriyorlar tatlılıklarıyla. Şimdi hemen bunlara bir yem atalım. Yemimiz nerede? Abi yemimiz nereye koyduk? Bu arada arkadaşlar tabii akvaryumun buhar camını falan kaldırdım ben. Tedavi süreci için de bana kolaylık sağlasın diye. Bu yüzden hani otomatik yemlemeyi falan kaldırmıştım. Şimdi bunlara arkadaşlar özel özel yemler aldım. Challenger'larımıza. Bakın onları size göstermek istiyorum. Ee, abi şu yeme bir bakar mısınız? Bu yem ta Ankara'dan geldi. Ee, arkadaşlar tamamen dip yemidir. Köpek balıkları buna bayılıyor. Yani şu anda Alp kırk beş santimlik köpek balıklarına arkadaşlar bunları veriyor. Benim için arkadaşlar bu biraz daha şöyle söyleyeyim sizlere, ee, daha zamanı olan bir yem. Sebebi de arkadaşlar taneleri birazcık daha büyük. Benim şu anda orta boy, en büyük boy ve küçük boy olarak dip yemlerim var. Onları size göstereyim. Şu anda arkadaşlar bu elimdeki orta boy bir dip yemi. Ciddi manada köpek balıkları bu yeme bayılıyor arkadaşlar. Oscar'lar bu yeme bayılıyor. Bıçak bu yeme bayılıyor. Onu da söylemek istiyorum. Bunun dışında arkadaşlar yine benim almış olduğum şurada çeşitli çeşitli arkadaşlar dip yemlerim var. Rotifish markası en iyi markalardan bir tanesidir diyebilirim. Arkadaşlar burada da çok ufak boyutlu bir dip yemim var. Bunu da veriyorum. Bu orta boy bitsin arkadaşlar. Elimde biraz orta boy kaldı. Ondan sonra şu dip yemini bitireceğim. Bunları arkadaşlar bitirdikten sonra yine şurada benim kırmızı dip yem karışık arkadaşlar ciklet yemim var. Bu da gerçekten çok kaliteli bir markaydı. Ondan sonracıma yine arkadaşlar burada bizim farklı bir e, dip yemimiz var. Bunların hepsi arkadaşlar farklı farklı, yani görüyorsunuz bunların renk tonları da biraz farklı. Ondan sonracıma şurada yine benim arkadaşlar başka bir dip yemim var. Ha, bu dip yemleri aynı, evet. Bunları karıştırıp beraber verebilirim. E, bunlar ayrı. E, abi gördüğünüz gibi çeşit çeşit yemlerim var. Yani şu anda sırf benim balıklarıma vermiş olduğum beş çeşit yemim var. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. E, bunların dışında tabii daha nelerimiz var? Arkadaşlar beyaz tetra stickler vardı. Onlar bitti. Ondan sonracıma onlardan şu anda göremiyorum. Eee... Yine benim tabii şurada bir Artemian falan da var ama arkadaşlar bu Artemiaları şu anda kullanmıyoruz. Bu Artemialarınıza şey arkadaşlar hani küçük balıklara falan veriyorum. Onlara tavsiye ediyorum. Hani benim balıklarım büyük olduğu için hani onları görmezler bile. Hani bunlar anca paklıyor. Şimdi arkadaşlar hangi yemden vereceğim biliyor musunuz? Tabii bu boyutlar birazcık hani benim balığımı aşıyor.
Bunları bir şöyle koyayım. Ama arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Balık yemi biliyorsunuz çok çok pahalıdır. Yani bir kilosu iki yüz lira falandır. Bu arkadaşlar Rotifish'in e, dip yemi büyük, bak, bak ne diyor? Balık büyütme yemi diyor. Bu yem arkadaşlar fiyatı ne kadar biliyor musunuz? Bir tahminlerde bulunun. Gerçekten çok harika bir fiyatı vardı. kırk T L'ye arkadaşlar bir kilo yem aldım. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Abi dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, la beşte bir kadar arkadaşlar ucuza almışız. Yani beşte dört kar etmişiz, tasarruf etmişiz. Size de arkadaşlar bunu tavsiye ederim. Tabii bunu her yerde bulamıyorsunuz. Mesela bizim burada yoktu. Alp kendisi Ankaralı, benim hemşerim. Ee, giderken dedim ki kanki dedim bana da al. O kendisine arkadaşlar bundan üç paket aldı. üç kilo yem getirdi. Ben de kendime bir paket aldım. Abi şimdi hemen artık balıklarımızı yemlemeye başlayalım. Balıklarımız acıktı. Artık bizi yiyecekler neredeyse. Şu kaşığımı da almak istiyorum. Yemi hazırlayayım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bir saniye geliyorum. Evet arkadaşlar, balıklarımızın üstüne geldik. Şimdi akvaryum tepesine yine çıktım. Arkadaşlar tam şu ortaya atmak istiyorum ki size gerçekten güzel harika bir görsel versin. Birazdan orada bir hücum, orada bir savaş olacak. Abi ben de heyecanlıyım gerçekten. Çünkü izlemesi çok güzel ya. Şöyle bir netleştireyim hemen. Arkadaşlar çok ciddi manada hani dolduruyoruz kaşığı. Şunu bir atalım. Duruma göre arkadaşlar bir kaşık daha atabiliriz. Şöyle bir atalım abi. Bak bak bak, balıklar geliyor. Balıklar geliyor. Bunlar balık değil, bunlar canavar canavar arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda <laughs> kafayı indirdiler ve topluyorlar. Yani öyle birer ikişer toplama yok arkadaşlar. Öbeğe saldırdılar resmen ya. Abi çok iyi bir şekilde yediler. Şu anda yiyenlerin tamamı arkadaşlar ee, Challenger olarak görüyorum. Oscar'lar geldi. Oscar'lar da birazdan yemi gömecekler. Abi erkek Oscar'ımız yemden bir vuruş yaptı. Bak bak Challenger'lar hala arkadaşlar dolanıyorlar. Abi bak Challenger'ımız yine geldi yedi. Arkadaşlar bir kaşık tepeleme attım. Gerçekten bir kaşık tepeleme attım. Bir de arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, ben dip çekimi yaptım, temizledim. Ondan sonra balıklara yem verdim. Bunlarda şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bu balıklarda hani lepistes gibi vesaire değil. Bu balıklarda bir kusma oluyor. Ee, hani strese falan girdiklerinden dolayı. Ya bunlarda stres diye bir sıkıntı var. O yüzden hani eğer ki akvaryumda dip çekimi yapacaksanız yemi dip çekiminden sonra atın arkadaşlar. Çünkü balık sizi böyle mesela hortumu soktuğunuzda falan kusuyor. Bundan dolayı e, yeminizi işiniz bittikten sonra atarsanız çok ama çok daha güzel olur. Yoksa balıklar kusuyor. Abi gerçekten çok güzel toparladılar. Oscar'lar e, yemeğe daha yeni yeni başladılar. Pegasus'lar bugün bir birazcık niye naz ettiler onu ben anlamadım. Dün akşam gerçekten bir buçuk kaşık çok güzel bir şekilde yediler ama bugün Challenger'lar genelde yedi.
Abi şöyle bir bakıyorum da. Gençler bu arada yandan gösteremiyorum çünkü suyun masmavi. Üstten hani biraz daha rahat oluyor gösterebilmem. Oscar'lar yine yiyor. Ee, şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Artık akvaryumumuzu fullleyeceğiz. Ee, tabii akvaryumun yarısı boşaldığı için bu fullleme işlemi çok ama çok yavaş olacak. Çünkü e, kombiden doldurmuyorum arkadaşlar. Çeşmeden doldurduğum için çok yavaş yavaş dolduruyorum ki çeşmeden akan su gerçekten soğuk. Biz onu arkadaşlar yavaş yavaş buraya damlattığımız zaman ısıtıcıya doğru tutup o zaman bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ee, onu da sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar dibinde birazcık yem kaldı. Onu da vatozum şimdi gelip birazdan sünnetleyecektir. Ee, abi yine ciddi manada bir yem yediler. Hatta şimdi atarsam yine olayın sıcaklığıyla arkadaşlar biraz daha toplarlar. O da ayrı konu tabii de. Ee, şimdilik bu kadar yeter. Arkadaşlar gerçekten çok seviyorum bu balıkları. Sizlere tavsiye ediyorum. Hani ciklet, lepistes artık bir yere kadar besleniyor. Bir yerden sonra gözünüzün önünde büyüyen balıkların olması çok ama çok harika bir şey. Düşünsenize yani iki üç gün bir yere e, mesela gidiyorsunuz, geliyorsunuz ve balıklarınız <laughs> gerçekten çok güzel bir şekilde büyümüş oluyor. Abi çok enteresan ya. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu balıklar da hani e, diğer balıklar gibi değil. Hani yem attığın zaman öyle ölme <laughs> falan fistan olmuyor. Bunlar da hani şişer arkadaşlar, daha da yer. Bunlarda bir doyum yok. Ee, onu da size söyleyeyim. Hani bunlar yer abi. <laughs> Durmaz. Bu arada gerçekten çok harika görünüyorlar. Şimdi suyu ben bir açayım. Ee, yani maviliği de azalsın hem su eklememle birlikte. Ondan sonra sizlere balıkları göstereyim. Bak hala görüyorsunuz değil mi? Dolanıp dolanıp yiyorlar abi. Gerçekten çok güzel. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ç-, e, Pegasuslar size daha büyükmüş gibi görünebilir. Aslında şöyle söyleyeyim size. Neredeyse aynı emsal boyutlara geldiler. Yukarıdan gördüğünüz gibi. E, burada yandan bakışta neden Pegasuslar büyük görünüyor biliyor musunuz? Pegasusların renk tonu siyah. Çok koyu bir siyah. E, Challenger'larda da arkadaşlar şeffaflık var. Bundan dolayı arkadaşlar tabii şeffaflık olması bazılarında var. Bazıları bayağı bir koyu. E, ondan dolayı yani biraz daha size yan bakışta Pegasuslar büyükmüş gibi görünebilir ama dediğim gibi hani yukarıdan baktığınız zaman hepsi aynı, e, görünüyor. Şimdi arkadaşlar ben kaçıyorum. E, artık videoyu burada sonlandıralım. Hepiniz kendinize iyi bakın. E, lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abi bu boylandırmayı denediyseniz sizler de sonuçlarını göreceksiniz. E, yapanlar sonuçlarını yorumlara yazsınlar. Hani bizim de onları da okuma fırsatımız olur. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa videonun altında yorum kısmına bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bu akşam bu videoya gelen tüm yorumları cevaplayacağım. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere gençler. Ha bu arada arkadaşlar size şunu da söylemek istiyorum. Ee, iki tane daha balık aldım. İki çeşit daha doğrusu balık aldım. Onlar da elime ulaştı. Şu anda bendeler. Ee, onları da zaman içerisinde sizlere göstereceğim. Ee, abi mesela buraya girecek olan var. Başka bir akvaryuma girecek olan var. Gerçekten güzel bir balık türleri getirdim. Ee, onları da size yakın zamanda göstereceğim. Müjdesini şimdiden vermiş olayım. Abi acaba şöyle bir Challenger'ımızı penga... Bak hala yiyor, görüyorsunuz değil mi? Ben dedim hani biraz da bizim e, Vatoz'a kalır dedim ama Vatoz Reis'e hiç yem bırakmadınız lan. Ne yaptınız ya?
Vatoz Reis şimdi ortam biraz karışık diye gelip yem yemiyor ama ben biraz daha atayım da Vatoz Reis de yesin ya. Vatoz Reis'in başı kel mi? Yine arkadaşlar yeme attık ya. Yine yeme attık ya. Şimdi bak yerler ha. Yeni yem geldi ya. Bakayım bir yiyecekler mi? Geliyor, geliyor. Arkadaşlar o birazdan Vatoz'a yem olacak. Şimdi şurayı bir toparlayalım. Aslında ben size birazcık... Bak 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 bak. Güya doyduydu, gördünüz değil mi? Dörtte birini zaten bir tane challenger geldi yine aldı. Oğlum o kadar yediler, hala yemeye devam ediyorlar. Yani biraz daha bekleyelim. Durup durup yiyorlar arkadaşlar. Bunlar öyle bir balık yani. Bunlar da durdurak yok. Oscar yine geldi. Oscar yine yiyor. Biraz daha beklesem onun kalanını da sünnetlerler. Şimdi arkadaşlar canım istedi ki birazcık sizlere şey göstereyim. Ee, şöyle hani yakalayıp da bir iki challenge size göstermek istiyorum. Biliyorsunuz öncesinden arkadaşlar avucumuza geliyorlardı. Şimdi artık bunlarla tutabiliyoruz. Abi şuna bir bakar mısınız? Ciddi manada büyüdü ya, maşallah var. Abi ilk geldiğinde küçücüktü küçücüktü. İlk geldiklerinde görünmüyorlardı lan. Aa, aa arkadaşlar bu şuna bir bakar mısınız? Bu gerçekten ama gerçekten çok güzel olmuş. Maşallah maşallah. Arkadaşlar elimden pay biçer misiniz? Önceki geldiği zaman böyle miydi? Oğlum ben bile hayret ettim lan şu an. Vay canına be. Oğlum bu ne? Maşallah lan. Oğlum kocaman olmuş lan. Arkadaşlar kocaman olmuş, kocaman olmuş. Resmen sizinle birlikte ben de hay yani hayret ediyorum ya. Diyecek hiçbir şeyim yok. on günde arkadaşlar sonuç bu. on günde sonuç bu. Elim kadar olmuş lan şerefsiz. Maşallah diyorum ve akvaryumun içine atıyorum geriye. Abi yani Pegasus'lara bakmayalım bile. Düşünün, Challenger böyle olduysa Pegasus <laughs> elimizden daha büyük olmuştur. Ee, şimdi arkadaşlar artık ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.